Ekrem İmamoğlu, Van'da gerçekleştirdiği bir esnaf ziyaretinde vatandaşın İ E T T'ye yapılan zamlara isyanına, uyduruyorsun, diyerek yanıt verince rezil oldu. Ziyaret esnasında esnafla sohbet eden Ekrem İmamoğlu, bir vatandaşın İstanbul'daki toplu taşıma araçlarına gelen zamlara tepkisiyle karşılaştı. Esnaf, bende İstanbul kart var. Geçen sene İstanbul'a geldiğimde altı liraya bindiğim otobüsün fiyatı bu sene on Yapılan üç kat zamma tepki gösteren vatandaşa İmamoğlu, uyduruyorsun, diyerek yanıt verdi. Toplu taşımaya sadece yüzde kırk zam yaptıklarını dile getiren İmamoğlu, İ E T T Genel Müdürünü arayınca gerçekler ortaya çıktı. Vatandaş haklı çıktı. İmamoğlu biz toplu taşımada sadece yüzde kırk zam yaptık derken, telefonla aradığı İ E T T Genel Müdürü kendisini yalanladı. Toplu taşıma araçlarına üç kere zam yapıldığını belirten Genel Müdür fiyatların on beş liralara çıktığını dile getirdi. İmamoğlu da bu konuşmaya, o zaman vatandaş haklı, diyerek yanıt verdi.